Evet. Onun için her zaman şirk ehlinin, batılın hakka karşı bir tavrı vardır. Bu tavır düşmanlıktır. Hiçbir sebep göstermeden yapılan bir düşmanlıktır. Konuşmak yerine, anlaşmak yerine saldırmayı tercih eder. Hakaret etmeyi, küfretmeyi tercih eder. Evet. İstişare edelim, konuşalım, doğruyu anlamaya çalışalım demek yerine saldırmayı, hakaret etmeyi, küfretmeyi, evet, elinden gelirse sürmeyi ya da öldürmeyi tercih eder. Yakalım diyor onu. Nasıl la ilahe illallah diyor. Putlarımıza laf söylüyor. Evet. İsmi istersen, adı ne olursa olsun, ister putperest olsun, ister Hristiyan olsun, Yahudi olsun, isterse ismi mümin olsun, Müslüman olsun. Birileri eğer saldırıyorsa insana, o putperestlerin yakın onu demesi gibi bilelim ki o müşriktir. İman etmemiştir. Mümin öyle olmaz. Mümin öyle yapmaz. Mümin Rabbini anlamaya çalışır. Rabbinin söylediğini anlamaya çalışır. Onu istişare etmeye çalışır. Derdi bir şey olmak değildir. Derdi alim olmak değildir. Derdi haklı olmak değildir. Nedir derdi? Derdi Allah'a abd olmaktır. Rabbini anlamaktır. Hikmetini anlamaktır. Allah'ın rızasını kazanmaktır. Başka bir şey değil. Birinin derdi Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'a abd olmak değilse o yoldan çıkmıştır. O nefsini ilah edinmiştir. O şeytanın peşine takılmış, şeytana uydu olmuştur. Şeytanın etrafında dönüyordur.